Hatay Büyükşehir Belediyesi Bilgi İşlem Daire Başkanlığı olarak kent rehberini şehir içi ulaşım hizmetlerini daha erişilebilir hale getirmek amacıyla geliştirdik. Kent rehberi üzerinden otobüsüm nerede butonuna tıklayarak hattınızı seçebilir, gidiş dönüş yönünü belirleyebilir ve bineceğiniz durağı görüntüleyebilirsiniz. Ayrıca akıllı duraklar butonuna tıklayarak tüm duraklarımızı ve akıllı duraklarımızı inceleyebilirsiniz. Duraktan yol tarifi alabilir, durak bilgilerini görüntüleyebilir, otobüsünüzün anlık konumunu, plaka ve hız bilgisini canlı olarak takip edebilirsiniz. Hatay'ın dijital ikizi Kent Rehberi, vatandaşla belediye arasındaki dijital bağı güçlendirerek ulaşımı daha güvenilir, daha hızlı ve daha kolay hale getiriyor. Kent Rehberi, şehrin yolunu teknoloji çizer.